Ee, son süreçte 4 tane paket çıktı. Ee, bu dördüncüsü. Ee, Öncelikle bu paketlerin arkasındaki akıl, bu paketlerin arkasındaki amaca e, kısaca e, bir deneyim. Esasen 2014 yılında Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları doğrultusunda ülkemizde insan hakları ile ilgili ilahların önlenmesi amacıyla düzenleme yapılacağı kararlaştırılmıştı. Ancak ülkemizdeki gelişen durumlar darbe girişimi gibi hususlar bunun ertelenmesine sebep oldu. Akabinde 2019'da Sayın Cumhurbaşkanı tarafından ilan edilen yargı reformu strateji belgesi çok önemli ve insan hakları anlamında evrensel hukuk kurallarının uygulanması tatbik edilmesi ve mevzuatımıza işlenmesi amacıyla deklare edilen önemli bir belgedir. Bu çerçevede 2019'un son çeyreğinde bir tane 2020'de e, bu dönemler e, bildiğiniz üzere infaz yasasında önemli değişiklikler oldu ve cezaevlerinde önemli bir tahliye süreci gerçekleşti. Akabinde de 2020 Temmuz'unda 3. paket çıktı. Bu paket şu anda bildiğimde olan paket 4. paket. E, bu paketler esasen devam edecek. Çünkü e, strateji belgesinin akabinde de Adalet Bakanlığı tarafından hazırlanan insan eylem planı var. Bu eylem planında ee, hakikaten e, çok önemli, değerli bilgiler ve amaçlar var. Yaklaşık 9 tane temel amaç, bununla ilgili olarak 50 tane hedef ve netice itibariyle bu hedeflere ulaşmak için de yaklaşık 400'e yakın faaliyet amacı var. Bu çerçevede e, ve bu e, planın kapsamı içerisinde gelen dördüncü paket iki yıllık bir süre öngörülmüş burada. Bu iki yıllık süre içerisinde e, eğer takvim öngörüldüğü gibi ilerlerse e, önümüzdeki günlerde daha paketler göreceğiz. Hukuk camiası olarak henüz e, bu paket mecliste gelmemiş olsa dahi ya da sonraki paketler henüz düzenlenmemiş olsa dahi az çok içerisinde ne olduğunu tamir ediyoruz. Çünkü insan e, hakları eylem planı bunu bize gösteriyor. Şu anda gündemde olduğumuz e, olan paket, ağırlıklı olarak kadın ve çocuk içeriğine sahip. E, yine eylem planında korunmaya muhtaç, korunmaya muhtaç ya da daha doğru ifadeyle kırılgan kesimlerin korunması amacıyla gelen bir düzenleme. Bu çerçevede özellikle çocuklarla ilgili çok ciddi düzenlemeler var. Örneğin tutuklu ve hükümlü bulunan çocukların tüm cezaevi görüşlerinin açık yapılması gündemde. Yine belirttiğiniz üzere henüz e, tam olarak şekillenmemiş olsa dahi 10 yılın altında cezası bulunan ve 0-6 yaş grubu 15 değil de yaş, 6 yaş grubu çocuğu olan annelerin denetimi sebepten yaralanma. Yine 10 yılın altında bir suçla karşı karşıya kalmış olup da eşi tutuklu olan annelerin yine cezaevine girmemesi ya da babanın tahliyesini de kadar ertelenmesi gibi durumlar e, gündemde bunlar e, hem kadın yönünden hem de çocuğun hassasiyetleri, gelişimi, sosyo, ekonomik, kültürel gelişimi için topluma kazandırılması ve baskı altında büyümemesi adına yapılan çok e, önemli gelişmeler. Bu çerçevede e, özellikle çocuklarla ilgili değerlendirmeler e, pakette de var. İnsan hakları eylem planında da var. Çocukların daha önceki birinci yerli paketinde çocukların ifadelerinin alınması, pedagog eşliğinde, özel evet. e, hakim tayiniyle yapılması öngörülmüştür. Bu pakette daha ötesine geçiliyor. Çocukların yargılamasında, soruşturma ve e, koşturma aşamasında özellikle çocuk mahkemelerindeki yargılamalarda çocukların kendilerini bir e, mahkeme ambiyansı içerisinde hissetmemesi baskı içerisinde hissetmemesi için yargıçların, savcıların avukatların cübbesiz e, duruşmaya çıkmaları ve çocuk kendini daha rahat ifade edebilmesi yine gündemde olan mevzular içerisinde. Ee, Çok gündeme geliyor. Boşanan eşlerindeki çocuk teslimiyle alakalı yine icra kanalıyla, polis kanalıyla çocukların teslimi bu da çocuklarda ciddi travmalara sebep olmaktadır. Bu husus yine eylem planında olduğu gibi bu vakitte de gündeme gelmesi bekleniyor. Şöyle ki ee, burada biraz daha kurumsal bir yapıya kavuşturulmaya çalışılıyor. Şu çocuk teslim merkezlerinin kurulması öngörülüyor. Çocukların e, gerekirse ebeveynler arasında bir ciddi anlaşmazlık varsa ebeveynlerin birbirlerini görmemesi sağlanarak bu çocuk teslim merkezleri kanalıyla bir evoklar, evet. psikologlar eşliğinde tesliminin yapılması yine gündemde olan hususlardan bir tanesi. Tabii ki bu konuda e, kanayan bir yaramız var. Şu hususlar. Hemen hemen e, biliyorsunuz Sayın Küçük her pakette tutuklukla ilgili hükümler getiriliyor. Evet. Neden? Çünkü Tutukluluk hususunda e, Ceza Mahkemesi Kanunu'nda kalıplaşmış ibareler var. Tutuklanması ya da tahliye olması fark etmeksizin birçok kez mahkemelerde şablon halde işte kaçma şüphesi, delilleri karartma şüphesi gibi şablon metinler var. O yapıştırılarak tutuklanmasına ya da tutuklanmamasına karar veriliyor. Bunun önüne geçiriyor. Birincisi bu makette anladığımız kadarıyla şu gelecek dikey itiraz sistemi. Şu anki mevcut durumda örneğin 3 sulh ceza mahkemesinde tutuklama kararı verildiği Buna itiraz 4 sulh ceza mahkemesine yapılıyor. Şimdi bu kaldırılıyor. İleride olası e, bu yargılamaların çok büyük çoğunluğun, çoğunlukla gittiği asli ceza mahkemelerine itirazların yapılması ve asli ceza mahkemelerinin biraz daha tecrübelidir, daha ayrıntılı ve e, alt belediyeler olmayan bir şekilde inceleme yaparak karar vermesi. Yine bu noktada e, biliyorsunuz katalog suçlar dediğimiz suç kolu var. Dizam Hakimesi Kanunu. bu. Evet. Bu, bu katalog e, suçlarla ilgili olarak eğer işlenen suç bu kategoride bir suç ise tutuklanma sebebinin var olduğu otomatikmen kabul ediliyor. Şu anki mevcut düzenimizde. Gelen paketle bir defa Katalog suç olsa dahi e, bu tutuklama sebebinin var olduğunun kabulü ortadan kalkıyor. Ne geliyor? Somut delil kuralı geliyor. Katalog suç olsa dahi somut delilin varlığı alınacak. Bu halde tutuklamaya ya da benzer bir tedbire başvurulması öngörülüyor. Yine bu katalog suçlarda e, bir sınırlama getiriliyor. Çokça katalog suç e, isim isim sayılmakta kanunumuzda. Bunlarla ilgili olarak da biraz daha Rehim bu yeni yasa, yani bu infaz paketi çocukları, kadınları anladığımız kadarıyla biraz daha rahatlatacak en azından. Yani e, farkın, farkındalığımızı arttırmak, hassasiyetleri arttırmak, şihaf ve özgürlüklerinin korunmasını en ön plana e, çıkarmak. Çünkü şu andaki e, gerek strateji belgesi, gerek insan hakları eylem planının şiarı şu, insanı yaşat ki devlet yaşasın. Dolayısıyla insan ön plana çıkarıyor, kırılgan yapmalar başta olmak üzere insanı ön plana çıkarıyor ve en önemli şirketi masumiyet karinesi vardır. Bu çerçevede masumiyet karinesinin de tatbikini biraz daha koyulaştırmış olacak. Bu çerçevede tabi basına yansıdı bu belirtilen hususlar e, takipin en önemli hususları. Ama bunun yanında idari yargıda düzenlemeye e, gidilecek, vergi e, hukukunda düzenlemeye gidecek maddeler de var. Örneğin idari başvurularda ee, yapılan başvurunun idare tarafından cevap süresi şu anda 60 gün. Bunun 30 güne düşürüleceği söyleniyor. Bilgi kanunlarımızda her sene düzenleme, tahakkuk işlemleri yapıldığı için her işlenen suç her yıl için ayrı bir suç olarak e, düzenleniyor. Yeni sistemde tek suç sayılacak ama e, zincirleme suç dediğimiz bir suç tipi var. Yani tek suçtan ceza verilecek ama müteahhitlikte falan işlemiş olduğu için cezadan arttırma gidilecek. Yine Al önceki konuya e, ek olarak bebekli olup 0-6 yaş grubu içerisinde bebekli olup tutuklu olan e, annelerle ilgili olarak görüşler, görüşmeler, cezaevi görüşmelerini yapıldığında bu çocukların görüşme esnasında annelerine teslimi, e, ailelerine teslimi ve e, birlikte görüş yapılması çocuğun sağlığı açısından e, öngörülen en önemli e, materyallerden bir tanesi. M Fakat evet. ki meclis gündemine geldiğinde ayrıntıları biraz daha netleşecektir. Tamam birkaç şey daha sorayım bunu bize iyi aydınlattınız. Şimdi AK Parti, CHP, MHP, İYİ Parti anlaşamıyor diyorduk ama anlaştılar. SK'ya, Hakimler Savcı Kurulu'na 7 yeni üye seçildi. 4'ünü Cumhur İttifakı, 3'ünü Millet İttifakı. Hatta Millet İttifakı'ndaki 3'ünün ikisi İYİ Parti'den, biri CHP'den. AK var diyor bile bilmiyoruz hangi görüşen yani Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani uzlaşılabiliyorsa demek ki uzlaşılabiliyormuş yani. Ee, ya tabii ki bizim sizinle daha önce bir yaptığımız yayında da bizim istediğimiz hukukçu olarak değil vatandaş olarak istediğimiz meclise gönderdiğimiz temsilcilerimizin e, toplumun geleceği için e, en iyi bir şekilde anlaşıp toplumun faydasına olan en iyi kararı alabilmeleri. HSK noktasından HSK noktasında şunu söyleyebilirim. Şimdi e, çokça 2010-2010 yıllığı 2010 ve e, şu anki durumda biliyorsunuz HSK'nın yapısında çokça e, düzenlemeler yapıldı. 22 üye çıktı. Eskiden 7 asır üyeydi. Şimdi 13 üye. E, bizim buradaki handikapımız şudur. Elbette dediğiniz husus çok e, önemli. Anlaşılarak, istişare edilerek 7 üyenin seçilmiş olması fevkalade. Ama e, buradaki soru şu. 13 üyemiz var. Bu 13 üyesinin 13 üyenin altısını bir zahmeti direkt yürütme seçiyor. Dördünü Sayın Cumhurbaşkanı ki dün akşam onları da seçti. Evet. Dördümüz Sayın Cumhurbaşkanı, bir Adalet Bakanı, bir de Adalet Bakanı yardımcısı otomatikmen kurulu üyesi. Geriye kaldı 7. Yedi. 7'sini yasama seçiyor. Tabii ki bunlar da işte al önce belirttiğiniz gibi biri şu partiden, biri bu partiden biraz daha e, yani tarafkirlik kıvamında giden bir durum. Ancak şunu belirtmek gerekiyor. Türkiye'de şu anda yaklaşık 20 bin tane hatta staj yapan atamayı beklerlerle birlikte 22 bin tane hakim savcı var. Bunlar kendilerini ilgilendiren kurumla ilgili hiçbir tasarrufları söz konusu değil. Seçim hakları söz konusu değil. Çünkü hakimler savcılar kurulu çok önemli bir kurulu. Şu açıdan çok önemli bir de söyleyin bu arada Erdoğan atadığı 4 üyeyi söylemişsiniz Murat Bey. HSLH 1. Daire Başkanı Halil Koç zaten kaldı o. HSLH 1. Daire Üyesi Mehmet Akif ikinci iyi bir evet, savcıydı. Trabzon'dan ve İstanbul'dan geldi. Trabzon Bölge Adliye Mahkemesi Başkanı İbrahim Kolcu Trabzon'dan ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Vekili Ömer Faruk Yıldırım. Bu da evet. dün akşam Erdoğan. Evet yani burada şunu söylemek istiyorum. HSK tüm hakim savcıların görevi kabulü, atamaları ee, geçici yetkilendirmeleri, görevden alımları, e, meslek tutugunu olmayanların e, tamamen görev, görevden el çektirilmeleri ya da disiplin cezaları vesaire tüm hususlarda HSK karar verme e, yetkisine sahip ve daha önemli husus HSK'nın görevden ihraç ettiği kararlar dışındaki hiçbir kararı yargı denetimine tabi değil. Evet. Dolayısıyla biz al önce İnsan ee, insan hakları eylem planını konuşurken ne dedik? Yargı bağımsızlığı, tarafsız bir yargı, hukuki öngörülebilirlik ve insanların kendisi, kendilerini yargı önünde eşit, herkesle eşit görebilmeleri. Bunun en önemli sadece ayaklarından hatta anadakları diyebileceğimiz e, kendilerinin oluşumunda hiçbir katkısının olmadığı HSK karşısında elleri kolları bağlı hale getirirsek bir defa yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığı noktasında e, handikap doğurmuş oluruz. Elbette ki şu anki e, yapı, bir önceki yapıya göre çok daha iyi. Ama bunu güçlendirmemiz gerekiyor. Yargınlığı, bağımsızlığı ve tarafsızlığı açısından bunu daha güçlü hale getirmemiz lazım. <laughs> Yine sistemde bu 4 Cumhur İttifakı, 3 Millet İttifakı, HSK'da en azından bu tarafsızlık açısından bence biraz iyi oldu. Yani birazcık bayağı iyi oldu. Dediğim gibi önceki duruma göre çok daha iyi, çok daha iyi önceki duruma göre daha da e, müferrit bir hale getirebiliriz. Şöyle ki kurumun başkanı adalet bakanı, bakan yardımcısı da üye. Bunlar çıkarırsın ya. Bu artık HSK'da olmasın. HSK tamamen hakim savcılardan müteşekkil ve liyakat derece ve kıdeme göre hakim savcılarının kendi aralarında seçebilecekleri e, yetkin kişilerin buraya üye olarak e, gelmeleri doğru buluyorum. Her, her ne şekilde olursa olsun yürütmenin e, burada karar mercinde olmaması gerekiyor. Bakın şimdi 13 üyeden bahsediyoruz ama 13 üyenin dışında e, Hakimler Savcılar Kurulu'nda çalışacak olan işte tepki hakimi, müfettiş hakim niteliğinde birçok hakim var aşağıda alt kısımda. Bunların tamamı kanunda var. Bunlar da tamamı Adalet Bakanı tarafından seçiliyor. Elbette belirttiğiniz üzere önceki duruma göre daha iyi duruma geldik. Ben evet, Murat Bey çok bir bir dakikamızla yeni anayasaya Erdoğan dün yine vurgu yaptı. Bahçeli MP teslim ettiği şeye AK Parti'yi inceliyorlar. Bu yılın sonunda bitecek diyor. Yeni anayasa çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Ee, bu husus aslında yerel reformu strateji belgesinde ne de insan hakları eylem planında da öngörülmüş ve e, yine oradaki ibareyle halen darbe döneminde hazırlanmış olduğu için buna ilişkin kalıntıların var olduğu her ne kadar çok büyük değişiklikler geçirmiş olsa da var olduğu bir e, anayasa henüz yürürlükte. Bunu kaldırılarak insan hakları eylemsel kurallarının da e, içevdiği ve biliyorsunuz anayasa Esasen toplumsal bir sözleşmedir. Bu toplumsal sözleşmenin toplumun tüm taraflarıyla yapılacak olan istişare neticesinde oluşturulabilecek bir toplumsal sözleşme sahanın da, sokağın da, e, yargının da, yasamanın da elini güçlendirecektir. Çünkü hukuki öngörülebilirlik ve tüm tarafların üzerinde uzlaşmayla hazırlayacakları bir anayasa metni ya da bir toplumsal sözleşme toplumun tamamını rahatlatacağı gibi, anayasa altındaki alt mevzuatın da tamamen anayasadaki Hı. temel kurallara göre yol alacağı, ilerleyeceği ve bu da ciddi bir daha tamam e, yaşayacağı yaşanacağı değil. E, güzel bir gelişme olur anayasanın sivil bir şekilde hazırlanmış olması. demo